Koçum, o bir kazaydı. İnan çok üzgünüm. Gürkan ölmeyi hak etmişti. Ama kızın günahı yoktu. Olsa bile sen vardın. Hiç istemediğimiz bir kazaydı.
Evet kaza. Zaten kaza olmasa cana can ödeyecektin. Şimdi diyet ödeyeceksin. Feraye'nin idealini yaşatmak için kullanılmak üzere diyet. Bu ne demektir?
Yusuf.
Sözümü kesme.
Ayıp oluyor Yusuf. Senin terbiyen abinle böyle konuşmana izin vermez.
Abim abi yok artık. Çocukluğumda tanıdığım Kara Hamit öldü. Ya da hiç yaşamadı. Diyeti ödeyeceksin Kara Hamit. Nişancı düzüyle ilgili bütün haklarını Feraye'nin okuluna devredeceksin.
Yusuf.
Orada İmren Hanım var. Bütün haklarını oraya devredeceksin.
Yusuf saçmalama.
Çarşamba günü saat beşe kadar vaktin var.
Yusuf öldü. Haberin olsun. Şey. Buna da karşı çıkarsan önce seni gebertirim.
İyi abi. Öyleyse hemen öldür.
Ulan bana ne yaptı biliyor musun? <laughs> Bana racon kesmeye kalktı racon. Dünkü velet benden diyet istiyor, duydun mu? Diyet. Senin lafına uydum da oraya gittim ya. Hak ettim ben.